Meteoheroes.
97, 98, 99, 100. Hazır ya da değil. İşte geliyorum. Oo, bu çalı garip bir şekilde tanıdık geliyor. Seni buldum Andrew.
Hayır, çok güzel kamufle olmuştum ama.
Ha, tam olarak çok iyi değildi. Şimdi diğerleri nerede olabilir?
<laughs>
Ha, sizi gördüm.
Sana buranın iyi bir saklanma yeri olmadığını söylemiştim.
Ben de sana iki kişinin aynı yerde saklanmaması gerektiğini söylemiştim. Şapkanı unutma.
Ha? Ne? O. <laughs>
Bu üç etti. İki kişi daha kaldı. Her şey yolunda. Oradaki de ne? Sanırım biliyorum. Giorgio, seni havalı gözlüklerin sayesinde yakaladım.
Ah, olamaz.
Geriye kalan son kişi Angelita. Şimdi o nerede olabilir?
Teneffüs bitti. İçeri gelin. Yapmamız gereken antrenmanlar var.
İşte geldik Koç Parks.
Peki ya Angelita?
Bilmiyorum. Sanki ortadan kaybolmuş gibi.
Bir saniye, şuraya bak.
Tada! Bilmelisiniz ki burası iyi bir saklanma yeri.
Ha?
Dışarı çıkmasaydım beni asla bulamazdınız.
Haklı olabilirsin ama o saçlarını tekrar şekle sokmak için özel şampuanla ve büyük fırçaya ihtiyacın olacak. <laughs>
Pekala çocuklar. Hadi simülatöre gidelim. Bu bir yön bulma mücadelesi olacak. Yeraltı labirentine girip duyularınızı kullanarak çıkış yolunu bulmalısınız. Hazır mısınız? Meteoheroes başla!
Ben bu tarafa gidiyorum.
Ben oraya gidiyorum.
Buraya.
Ben buradayım.
Ve Phantom birinci gelir. <laughs> Ben bir numarayım. Ben bir...
Üzgünüm.
Ne?
Senin numaran 2. <laughs>
Bu olamaz. Güçlerini kullanmış olmalısın.
Kullanmadım. Bu kurallara aykırıydı.
İşte geldik.
Ha?
Aa, olamaz. Ben sonuncu muyum? İlk defa sonuncu oluyorum.
Aslında değilsin. Nubes hala kayıp. Yine.
Nubes, orada mısın? Beni duyabiliyor musun?
Sizi duyabiliyorum. Korkarım çıkmaz bir sokağa girdim. Çıkış yolunu bulamıyorum.
Rahatla Nubes. Sakin ol. Şimdi etrafına iyice bak. Bir çıkış yolu bulmana yardımcı olabilecek bir şey görebiliyor musun?
Evet, bir ışık.
Çok iyi Nubes. Sadece ona doğru ilerle ve çıkış yolunu bulacağına eminim.
Ya, ben ne yaptım? Aa!
Ya, üzgünüm, ben bulamıyorum.
Bulabilirsin. Güveninizi yeniden kazandınız ve zorluğun çözümünü buldunuz.
Özür dilerim Nubes. Suyu duyar duymaz sıvılaşmalı ve yardıma koşmalıydım. Seni hemen bulabilirdim.
Gerçekten mi? Daha biz bahçede saklambaç oynarken bile onu bulamadın. <laughs>
Ha ha, çok komik.
Dikkat! Meteo Heroes'un dikkatine.
Dönüşüm zamanı!
Termo!
Nubes!
Ventum!
Pluvia!
Pullman!
Meteoheroes! Dünyayı kurtarıyor!
Terrakota Ordusu.
Dikkat! Dikkat!
Ni hao Meteoheroes. Çin'de bir sorun var. Yakın arkadaşım arkeolog Lin Minhua az önce beni aradı. İşlettiği arkeolojik alanda endişe verici bir gariplik tespit etmiş.
Xi'an'da İmparator Qin'in ünlü terakota ordusunun bulunduğu bölgede yerde birkaç garip delik ortaya çıktı.
Nedeni bilinmeyen delikler heykelleri ve diğer birçok eseri riske atıyor. Bu sorunu çözmek ve bu değerli UNESCO Dünya Mirası alanını kurtarmak için Pluvia, Nubes ve Termo'yu seçiyorum.
Hadi gidelim.
Bu sefer kaybolmadığından emin ol Nubes.
Ha, çok komik.
Jet akımına. İstikamet Çin.
Hiper Meteo Bandı!
Hoş geldiniz Meteoheroes kahramanları. Ben Lin Minhua.
Sen Margarita Rita'nın arkeolog arkadaşısın. Tanıştığımıza memnun oldum.
Peki önemli kazıların yapıldığı hendekler bunlar mı?
Bunlar sadece birkaçı. Diğerleri alanın farklı yerlerinde kazılmış durumda.
Peki Terrakota ordusu heykelleri nerede?
Heykeller hangarda. Beni takip edin. İmparator Qin Lin Huang'ın alanına hoş geldiniz.
Vay! Çok güzeller.
Gerçekten çok güzeller.
Ve son derece eski. 2000 yıldan fazla bir süre önce yapılmışlar ama biz henüz hepsini bile bulamadık. Ancak bu garip hendekler bütün planlarımızı geciktiriyor.
O zaman onları kimin kazdığını bulmalıyız. Bölgeyi arayalım.
Uçan bulut.
Size güveniyoruz Meteoheroes.
Meteo tamam. Sıra dışı bir şey var mı diye dikkatlice bakın. Ne?
Ne?
Hiçbir şey. Sanki heykelin hareket ettiğini gördüm de.
Her zaman büyük bir hayal gücün vardı değil mi? <laughs>
Ben de gördüm. O heykel hareket ediyordu.
Hadi ama onların hareket ettiğine inanmamı mı bekliyorsunuz?
Elbette hayır. Heykeller hareket edemezler ama...
Hapçu! Makulanlar burada. Burnum asla yanılmaz.
Tarihi eserleri alıyorlar. Onları durdurmalıyız.
Ha.
Çabuk olun. Gösterişli yeni oturma odam kesinlikle bu değerli ve kıymetli tarihi eserlerle dekore edilmeli. <laughs>
Makulanları durdurun. Hiçbir yere gitmiyorsunuz sizi küçük duman pufları.
Hirojet!
Hey, ne yapıyorlar?
Heykellere dikkat edin. Tuttum. Neyse ki kırılmadı.
Hirojet!
Bulut yastık. Onları tuttum.
Makulanları takip ediyorum. Hey!
Biz de geldik Pluvya. Nereye gittiler?
Ayrıldılar ve 3 tünele girdiler. Sanırım biz de ayrılıyoruz.
Dar ve karışık görünüyor. Beni burada bekle tatlım.
Oldukça karanlık.
Neyse ki hipermeteo bantlarımız var.
Hadi her neredeyseniz dışarı çıkın. Yakaladım sizi. Aquasfer! Hey, nasılsınız arkadaşlar?
Ben onları kaybettim. Hapçu! Ama burnum beni doğruca onlara götürecek. <laughs> Peki ya sen Nubes?
Peşlerindeyim. Aha! Bumerang bulutu. İşte bu. Aa!
Nubes!
Rahatla Nubes. Tıpkı bu sabahki eğitim esnasında olduğu gibi. Çıkış yolunu bulmana yardımcı olabilecek herhangi bir şey için etrafına bak.
Dayan Nubes. Seni buldum. Bu sefer o kadar iyi saklanmamışsın. <laughs>
Senin sayende paniğe kapılmasaydım yardım edemezdin.
Yolu kendin buldun. Hey, burası da neresi?
Çok iyi. Burası bir çeşit hazine odası. Ve tabii ki makulanlar Doktor Makina için tüm heykelleri alıyor.
Ha?
Aa, şşt, kımıldama Pluvya.
Vay, bir dahaki sefere saklambaç oynadığımızda senin takımında olmalıyım.
Benimle istediğinde saklanabilirsin.
Ha? Dikkat et!
Hapçu! Hapçu! Termos soğuk ışın.
Tebrikler Termo. Teşekkür ederiz.
Hepsi alerjik burnum sayesinde. Aa! Meteo duvar!
Meteo duvar! Oh!
Dikkatli olun. Bu zehirli duman topları eserlere çarpabilir.
Fikri olan var mı arkadaşlar?
Sen ve ben güçlerimizi birleştirip süper güçlü buz kristalleri yapalım.
<laughs>
Nubes, sen de hazineyi biraz bulut gücüyle korumaya ne dersin?
Meteor tamam. Bulut yastık.
Süper meteo gücü. Termo soğuk ışın.
Aquafer!
Bumerang bulutu. Evet, Makulanlar gitti, heykeller kurtuldu.
Görev tamamlandı.
Hayır, tüm bu nefis hazinenin benim olması gerekiyordu. Sizi gidi makulanlar, şimdi sizi uçuracağım.
Çok iyiydiniz Meteoheroes. Ekibim ve İmparator Kin adına size teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi fotoğraf zamanı.
İyi bir takım çalışması çocuklar. Değerli eserler hem kirlilikten hem de onları almak isteyenlerden korunacakları bir müzeye götürülüyor.
Vay Nubes.
Şu heykellerin arasına saklanma numarası.
Çok iyiydi.
Evet, bundan sonra saklambaç oynadığımızda ilk Nubes'i bulacağız.
Bence de iyi bir fikir. 98, 99, 100. Hazır ol ya da olma, ben geliyorum. Hı? Nerede saklanıyorlar? Hiçbir yerde yoklar ama. Hey, bu... Aha, sizi buldum arkadaşlar. Beni kandıramazsınız.
Yani artık arama konusunda da bir dahi mi oldun?
Evet doğru. Gözlüklerim bizi ele verdi değil mi? Lütfen şimdi onları geri alabilir miyim dahi?
Hı? Al bakalım.
İmparator Kin'in terakota ordusunun bir grup çiftçi tarafından tesadüfen bulunduğunu biliyor muydunuz? Onlar farklı bir hazine olan suyu arıyorlardı ve bir kuyu kazarken terakota ordusuna rastladılar. Elbette bu tarihi eserler gibi su da korumamız ve muhafaza etmemiz gereken değerli bir şey.
Pigu, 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 pi.
Tebrikler Pigu, işte böyle.
Pigu, pigu, pi.